Ondan önce başlamamın sebebi Özgecan Aslan katledildiğinde annem etkilendiği için başladım.
Kadına yönelik şiddet olayları nedeniyle endişeye kapılan anne, kızını savunma sporlarına yönlendirdi. Annesinin ricasını kırmayan küçük kız, elde ettiği başarılarla herkese parmak ısırttı. Annesinin Muay Thai sporuna yönlendirdiği 12 yaşındaki Ayşegül Yıldız, ringlerde soy ismi gibi yıldıza dönüştü ve 4 yılda Avrupa birinciliği, Türkiye ikinciliği kazandı.
4 sene önce bu spora başladım. EMF birinciliğimle Türkiye ikinciliğim var.
Muay Thai ile birlikte kendisine olan güveninin arttığını belirten Ayşegül Yıldız, tüm kadınları savunma sanatlarını öğrenmeye davet etti.
Sonra dövüş sporlarına yazıldıktan sonra kendimi daha da güvenli hissedebildim. Akşamları dışarı çıkabilirim artık. Sonuçta kendimi savunmayı biliyorum. Değişik illere, üniversiteye gittiğim zaman kendimi savunmayı bilebiliyorum. O yüzden bu spor bana işe yaradı diyebilirim. Bütün herkesin başlamasını tavsiye ederim.